Hayatın her anında karşımıza çıkan en büyük sınavlardan biri adalettir. Bazen evde çocuklarınızın arasında adil davranmaya çalışırken hissedersiniz bu yükü. Bazen iş yerinde çalışanlarınız arasında hakkaniyeti gözetmek zorunda kalırsınız. Kimi zaman ise kendi nefsinizle mücadele eder. Acaba gerçekten adil miyim diye içinizi yoklarsınız. Adalet, insanlığın en kadim arayışı, en zor imtihanı. İşte tam da bu noktada Rabbimiz kalplere dokunan, gönülleri titreten bir hitap gönderdi. Şura Suresi. Bu sure yalnızca bir nasihat değil, insanlığa sevgiyle, merhametle ve istişareyle yürünecek bir yol haritasıdır. Şura Suresi Mekke döneminde vahyin artık on yıla yakın bir süredir inmekte olduğu bir dönemde nazil oldu.